Arkadaşlar, merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün kuşumuzu saldık. Cadıyı. Gördüğünüz gibi az önce saldık hatta. Şuraya gitti. Daha sonra ben onu kafesini getirdim. O da hop diye atladı kafesin üstüne. Sonra indirdim. Buraya da bir masa koydum. Gördüğünüz gibi. Burada şu an onu kafesine sokmaya çalışacağız. Çünkü bayağı zaman oldu ve ben hani kafesini yeniledim gördüğünüz gibi. Yani şimdi onu buraya koyacağım ve nasıl size emeklerle onu oraya yani kafesine soktuğumu göstereceğim. Başlayalım hadi. Evet. Nerede kuş? Şuna görünüyor mu? Evet. Şimdi onu <clears throat> arkadaşlar daha böyle kalemden vesaire böyle daha uzun bir çubuk ile sokmaya çalışacağım. Şu böyle bir kokulu taş arkadaşlar. Kokulu taş. Bunun böyle çok bayağı bir uzun. Şu an bunu böyle getirip böyle dövmeyeceğim. Bunu buradan tutacağım ve buraya getireceğim. Ondan sonra içeri sokmaya çalışacağım. Gel. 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 Arkadaşlar gövdesini tutuyorum ama şu an oraya yani bir bağlanmış. Yani şu an gelmiyor. Kuşum. Benim kuşum. Küçük kuşum. Hadi gel. Otur. Gelir misin? Senin ayağın var ya. Gelmiyor arkadaşlar. Dur şu an. Bağlandı. Gel. Sen gelmiyorsun işte. Çıktı oraya arkadaşlar. Arkadaşlar zaten kafesini arıyor ve acıktı karnı arkadaşlar. Ama bulamıyor yani yerini. Gel. Umarım uçmaz ve evet. Oraya gitti ya. Böyle iş mi olur? Nerede? Şu an size göster. Şurada. Heh. Görüyorsunuz arkadaşlar yine gitti. Ben şimdi onu sokunca, yani arkadaşlar sokunca onu göstereceğim. Arkadaşlar onu oraya getirdim ama yani çalıştım da sopayla, <laughs> sopa çubukla şey yapma içine götürmüyor ama gelmedi. Kafesten ayağını aldıramıyor galiba. Hadi. Gördüğünüz gibi size doğru geliyor. Gel. Hadi.
Yine gitti. Arkadaşlar bu arada yani kursum var. Çünkü bugün cuma günlerden güzel kokuyor. Kokotaş çünkü. Çıktı oraya yani. Çıktı oraya. Ya sen nasıl bir şeysin ya? Bak burada seni şey yapıyoruz. Gidiyor oraya ya. Arkadaşlar girmiyor. Arkadaşlar orada kaldı da geri gelmiyor. Gelmiyor geri. Denedim. İki kere denedim. En yüksek kaldırmaya çalışıyorum. O yerde duruyor. Ben de e, çünkü duvar tavana değiyor ve daha fazla ilerletemiyorum doğal olarak. Yani orada da biraz alçak kalınca hoplayamıyor. Yani hopluyordu da şu an hoplamadı. Arkadaşlar ya deneyeceğim ben birkaç kere daha, ne yapayım? Evet arkadaşlar şu an şuraya getirdim. Böyle tepede duruyor. <laughs> Ya yardımcı kafes. Şu an var ya. Çubuk nerede arkadaşlar? Çubuk yok. <laughs> Şu an tamamen buradan ben alıp oraya koyabilirim ama gelir sonra. Hadi gel. Niye oraya çıkıyorsun ama? Ne gerek var oraya çıkmaya? <coughs> Arkadaşlar yapıyorum. Hani grip oluyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Aa, tamam. Ama niye atlıyor arkadaşlar? Bir şey deyin. Sen nereye gittiğini sanıyorsun? Nereye? Şimdi göze aldı, oraya gidecek. O yüzden o pozisyonu <laughs> alıyor. Şimdi yine oraya gidecek. Yavrum bak sen burada ne güzel kafesin var. Gidiyorsun oraya ya. Arkadaşlar oraya gitti. Şimdi orada kafasını vurur o. Tam oraya kafasını vurmaz. Çünkü oraya giderse ee, normalde oraya gitmiyor ve oraya gidiyor. Oraya gitti sonra böyle gel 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 hoppa. Arkadaşlar yakalayamıyorum. Ha tabii yakalayamıyorum da sokamıyorum kafesine. Ve bayağı bir geç oldu şu an saat. Yok değilmiş geç.
Burada saatim var, saatinden bakacağım şimdi. yirmiye elli iki geçiyor arkadaşlar. Yani şu an saat dokuza geliyor. Ama hala sokamadım. Sokamadım çünkü öyle bakıyor yani. Sadece bak, sadece yaptığı iş bakmak. Bakmak insan girecek kafasına ama olmaz öyle. Kendi giremez. Sonra, sonra girer, karnını doyurur ve sonra yine çıkar. Ay, ay, arkadaş. Yine oraya gitti. Kaçtım ondan. Ama yine oraya gitti. Neyse arkadaşlar, ben bunu yakalayamayacağım. Bay bay, görüşürüz.